Hoş geldiniz.
Ben Hira.
Ben de Pelin.
Arkadaşlar bugün yeni bir video çekeceğiz. Kanalımıza abone olup like atarsanız göstereceğiz o videoyu size. O zaman iki, bir, geç.
üç, üç, iki, bir, geç.
Hayır. Öf ya. Yıldız da tatile gitti. Evde çok sıkılıyorum ya. Ne yapacağım ben? Öf. Ah, kapı çaldı. Kimmiş bu acaba ya? <laughs>
Şey merhabalar, ben herkesin evine böyle çok güzel dualar ediyorum da size de yapayım mı?
Geç geç. Tamam da siz kimsiniz?
Ee, benim ismim e, Bıldırcın Güller.
Geç geç Bıldırcın Hanım. Bıldırcın diye isim mi olur ya?
Bak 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 bak, evleri ne güzelmiş. Benim bir de benim evime bak ya. <laughs> Çatısı bile yok.
Dur dur teyze, istersen ay Bıldırcın teyze, ben istersen sana kahve yapayım.
Evet evet kızım, yap bakalım. Hemen bu burada kahve yapmışken ben de burada büyü yapayım. Ay, ay bismillah. Babaannemin götünden bile bu ses çıkmaz. Ana, ben Gudu bebeğimi unuttum da. Ben bir büyü yapayım da Gudu bebeğim gelsin. <gasps> Gudu bebeğim gelsin. Gudu bebek gel. Heh, geldi. Neyse. E, bu benim Gudu bebeğim değil. Ben başkasına yatıracaktım. Bu benim değil. Heh, geldi. Ne kadar güzel Gudu bebeğim var. Neyse ben buna bir büyü yapayım da. Uç bakalım. Uç. Ya da yok yok kızım, sen bana kahve yapma, benim işim vardı.
Ay neden neden olur?
Yok yok kızım, sen bana kahve yapma, ben şimdi gideceğim.
Tamam o zaman. Orası değil. Oradan gidilmiyor.
Neyse biraz bunun elini oynatayım da çalışıyorum diye. Önce bunun biraz elini oynatayım da.
Bari ben bunun elini biraz oynatayım da. Bacağını da oynatayım. <laughs> Ay ne kadar eğlenceliymiş. Bir tane de böyle vurayım. <laughs> Saçını çekeyim biraz.
Yardım edin.
Saçını çekeyim. Saçım. İki bacağını da oturtayım. <laughs> Ay ne kadar eğlenceliymiş.
Aa! Bana ne oldu? Aa! Bana ne oldu ya?
Şöyle saçını da çekeyim. Saçım. Ay ben bu kadına çok üzüldüm. Neyse onunla birlikte büyüyü bozalım. Ay kadın gel de senin evine büyü yapmışlar. Gel oturak da büyü, büyü şey yapalım.
Tamam tamam tamam. Lütfen lütfen teyzeciğim bana yardım et. Lütfen.
Hadi gel oturup büyüyü şey yapalım. Tamam.
Nasıl yapacağız?
Otur. Şimdi kızım böyle yapacağım. Hasbinallah, hasbinallah, hasbinallah. Sana söyle, büyü bozulur. Hasbinallah, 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 hasbinallah. Oh! Büyü bozulsun.
Ay.
Ah, tamam, büyü bitti.
Nerede ya?
Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Kurtuldum, kurtuldum.
Teyzeciğim çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Senin sayende büyü bozuldu.
Ay bir git tam. Neyse.
Teyzeciğim dur. Yine sayılıyor.
Ay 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 beni boğdun ay. Ay. Ay ay ay. Ay belimi kırdı şerefsiz, kalkamayayım. Fıtık oluştu la belimde.
Ay özür dilerim.
Ay. Özür dileme. Ay belim belim. Neyse görüşürüz. Ay. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik.
Videomuz bu kadardı.
Abone olup like atmayı
unutmayın. Görüşürüz.